Arkadaşlar merhaba. Bugün Queso Cup'taki maçlarımı izleteceğim. Bugün kupa kasma videosu olmayacak ki zaten dünyada şu an birinci sıradayız. Bayağı da fark açık, o yüzden girmeye de gerek yok. Şöyle son rakipleri yendim. Belki daha önce Queso Cup'ı duymuşsunuzdur. Oylama için hani daha önce Semih, Kadir falan girmeye çalışıyorduk. O turnuva Tribe Gaming'den bana teklif geldi. Queso Cup'ta büyük bir turnuva bu arada. Takımlı bir mod. Burada da S K Gaming'e karşı oynuyoruz. Tabii bu takımlar büyük takımlar olduğu için Queso Cup'a direkt davet alıyorlar. C R L eskiden takımlıyken de yine bu takımlar vardı. Ödül havuzu Queso Cup'ın altmış beş bin dolar. Tabii ödülden çok kendimi göstermek için de oynamak istedim. Çünkü iki bin yirmi dörtte veya iki bin yirmi beşte C R L takımlı olursa bu performanslar önemli oluyor. Direkt davet alırım takımlara ve C R L'de oynamış olurum. Burada güzel savunma yapmışız. Hem de fişekçisini öldürdüm. Tabii köstebeğe karşı da iyi savunma yapmak lazım. Çünkü rakibin elinde tomruk falan varken goblin atmak pek mantıklı olmuyor. Çünkü rakip de tahmin etmeye çalışıyor. O yüzden erkenden tomruğu atıyor. Rakipteki oyuncu da bayağı bir formda bu arada. C R L'de üçüncü bitirdi. Geçen aylık finalde. Bayağı da bir dünya finalleri için puan topladı. Altın biletleri tamamen dağıtıldıktan sonra zaten şu an iki tane kaldı galiba. O ikisi de oynandıktan sonra altın bileti kazanmış oyuncular direkt dünya finaline gidiyor. Onun dışında da en fazla puana sahip ilk yedi oyuncu yine C R L dünya finalinde oynuyor. Burada fişekçiyi çok kötü atmış. Zaten vuramayacağını biliyordum fişekçinin, canı çok azdı. Şu an elinde baktığımız zaman da tomruk varmış. Rakibin yerinde olsam iki iksir atıp binicini vurmasına engel olurdum. Öyle daha mantıklı. Hesaplayamamış da olabilir çünkü normalde bomba kulesi vurdurmuyor. Ama bizim fişekçimiz bir tane vuruş yaptığı için erkenden kırdık. Burada güçlü madenciyle atağa geliyordu. Arkadan sağlam gelecek. Bir de evrimli fişekçisi dönmüş bir kart sonra. Felaketi çok geriden atmak istemedim. Çünkü evrimli fişekçisi de onunla oyalansın istedim. Burada da keşişi hemen atıyorum çünkü çok tehlikeli. Hemen özelliğine bastım burada. Tomruğu yansıttı. Burada da evrimli fişekçinin vuruşunu yansıttı. Çok sağlam savunma yaptığımız için burada hemen binici deprem yaptım. Burada da önceden tomruk atarak tahmin etmeye çalıştım. Buz ruhunu falan tahmin ettiğim için binici bir tane vurabildi. Yine oyun kontrolü bize geçtiği için biniciyle burada saldırdım.
Burada kasırgayla çekiyor ama en azından fişekçi bir kere daha vuruyor. Farkı da burada güzel açmışım. Bayağı hasar farkı var. Örneğin burada elinde tomruk varken goblinleri attım. Ama en azından deste döndüğü için hasar almadık yani. Burada sol arkadan fişekçi attım. Bir de önüne zaten her türlü keşiş atacaktım. Bir de güçlü madenciyi o kullandı. Keşişin özelliği sayesinde zaten fişekçi bayağı bir çalışıyor arkada. Burada özelliğine bastım. Yine fişekçi bir tane kuleye vurdu. Hemen depreme döndüm. Farkı bayağı açsam da o an biliyordum hani evrimli fişekçiyi güzel kullanırsa maç gidebilir diye. Burada köstebeğin canının azalmasını bekleyip tomruk attım. Çünkü evrimli kart varken oraya bir şey atmak istemedim. Hem karta vurur hem de kuleye vurur diye. Burada çaresiz kaldım. Tomruğu da güzel bildi. Burada bir de tomruk atıyorum. Sanki gereksiz gibi tomruk tekrar bakınca. Çünkü goblinler kuleye değil de biniciye gidiyordu. Yani çok da önemli değil. Burada yine aynı hata yapıyorum. Güç madenciyi oynadı. Agresif oynayacağım. Burada keşişin özelliğine bastım. Zaten köstebeği durdurmak çok da zor değil. Buzruğunu attım tomruk dönsün diye. Fişekçiyi de kötü attı. Burada fişekçi kuleye de hafif vurdu. Hasar farkını da iyi indirmiş bu arada. Fişekçi de burada ilk vuruşunda biniciyi tutturamıyor. Buzruğu da atmak zorunda kaldı. Zaten oduncuya karşı, hızlı giden kartlara karşı ilk vuruşunu tutturamıyor. Burada tekrar bir denedi fişekçiyle vurabilmek için. Burada ilk önce binici attım, sonra fişekçi attım. Tahmin edemesin diye. Fişekçi de burada kuleye alıyor. Zor eşleşmeyi kazanmışız. Burada Faust'u yenebildiğim için ikinci rakiple de oynuyorum. Yenen devam ediyor şekliyle. Bu arada bu ilk set üç oyuncu oluyor. Onların kadrosunda işte X O P Sam geldi ikinci. Üçüncüde de Mortem vardı. Biz de eğer ben yenilseydim Faust'a, Faust da bizden Air Surfer'la falan oynayacaktı galiba. Bu arada yine destleri analizci veriyor. Bizim takımın analizcisi var. Bence güzel de analiz yapıyor. Tabii ilk eşleşme çok iyi bir eşleşme değil ama burada biraz daha iyi veriyor. Hem oklarımız hem alev topumuz var fişekçi için. Burada da fişekçi için okları da döndürdüm. Yaklaşmasını bekliyordum. Hem hayaleti hem de fişekçiyi öldürdüm. Evrimli barbar da çok güçlü. O yüzden burada iksirim dolduğunda evrimli barbarı döndürebilmek için barbarları bölüyorum. Bu arada dengeleme değişikliğini de gördüm. Hem fişekçi hem de kraliyet devimi nerf yiyor hak ettiği gibi. Ama baktığımız zaman yani evrimli barbarlar da aşırı güçlü, havan da çok güçlü. Burada da top arabasını hemen kırmak için Mega Şövalye attım önden. Zaten havaya vuracak pek de bir kart yok. İskelet ejderlerini de oynadım. Attığı kartları eritsin diye. Sol tarafa da sağlam vuruyoruz bu arada. Yani orada Mega Şövalye atmam çok daha iyi oldu önden.
Zaten dönüşünde de kartlarını toplayamadı. Burada da köstebeği attığı için balıkçıyı önden atıyorum. Çünkü geriden atsam köstebeği çekmeye çalışır falan. O zaman da fişekçi yaşardı. Burada sol tarafa balıkçı yine iyi vuruyor. Bayağı bir indirmişiz sol tarafı. Burada iksirlerimiz neredeyse eşit. En büyük hatayı yapıyor aslında. Burada maç kopuyor. Evrimli barbarların da ne kadar dengesiz olduğunu burada görüyoruz. beş iksiri soldan attı. Ben de hemen sağdan saldırdım yani. Sol tarafı neredeyse alıyoruz. İki alev topuna dönerim diye düşündüm. Burada bazıları hata demiş ama ben orada bilerek Mega Şövalye'yi kullanmadım. Sebebi oraya Mega Şövalye kullansam belki sağ taraftan daha fazla kart toplayıp kule takası yapabilirdi. En azından hasara göz yumdum. Ben de zaten sağ tarafı neredeyse almıştım. Burada yine sağlam savunmuşuz. Burada da hemen alev topuna döndüm. Hem de oklar dönsün fişekçi için. Evrimli barbarlar sayesinde de neredeyse bir atakta kuleyi almışız. Gelecek dengeleme değişikliği de pek iyi olmamış. Ya bir iki tane evrim nerf yiyor hak ettiği gibi ama yani barbarlar çok güçlü. Havan çok güçlü. Bir de iskeletler bence bir buff almış. Burada fişekçiyi iyi çekmişiz. Burada zaten alev topuyla rahat çalıyoruz. Şimdi bu rakibi de yendiğim için onların son adamıyla Morten'le karşılaşıyorum. Şimdi o maça da geçelim. Burada da Morten'le tekrar denk geliyoruz. C R L'de de aynı gruptaydık. Orada az farkla çıkamamıştım. Burada tekrar denk geldik. Ben yine binici D S'si oynuyorum. O da binici D S'si oynuyor ama ben havanla oynuyorum. O bomba kulesiyle. Burada tomruğu attığım için bir tane vuruyordum. Aynen. Güzel başlamışız. O da tomruğu elinden çıkardığı için goblinler yeter diye düşündüm keşişe burada. Bu arada şövalyeye de bir evrim geliyor. Nasıl bir şey gelecek merak ediyorum gerçekten. Burada depremi atmadı ama biliyordum ki binici bir tane de kuleye vurabiliyor. O yüzden hiç hasar almamak için Silahşör artı buzruğu yaptım. Silahşörü tabii erkenden atsam zaten buzruğu atmaya gerek kalmazdı ama çok da önemli değil. Desteği döndürdük. Burada depremi de atıyorum. Fişekçi de ölsün diye.
Burada bizim havan son anda bir tane vuruyor. Binici vurmasın diye buzruğunu attım. <laughs> Son anda bir tane geçirdi binici. Yani binicinin vurmasına rağmen yine de öndeyiz. Güzel başlamışım maça. Burada tabii Morten'i de yenersem bir sıfır öne geçmiş oluyoruz toplam. Yani set bakımından bir sıfır öne geçiyoruz ve iki set alan kazanıyor zaten. Burada da tek bir hamleyle maçın kırılma noktası. Havanı döndürmek istemedim tomruk atıp. Dedim binici bir kere vursun. Keşiş de güzel atınca binici sadece bir kere vurabiliyor. Dedim ki havanı atakta kullanalım direkt. Binici ölmesin. Burada da özelliğini kullandım. Burada fişekçi de öldü. Havan da kuleye kilitlendi. Burada maç zaten koptu. Burada da havanı korumam gerektiğini biliyordum. Hemen buzruğunu attım. Evrimli fişekçisi çalışmasın diye üstüne bir de binici attım. Depremi de çok sağlam atmışız. İskeletler öldü. Burada da binici bir kere vuruyor. Tomruk bir sonraki kart. Fişekçi ölsün diye atıyorum. Binici için daha fazla bir şey atmaya gerek yok zaten. İki kuleye de vurduğu için vurmayacak. Bu durumda zaten çok da defansa atmaya gerek yok. O yüzden keşişle önden çıkıyorum. Özelliğine basacağımı düşündü. O yüzden iskeletler falan da attı. Burada bir sonraki zaten deprem atışta kulesini alıyoruz. Morten de bravo diyor. Bu maçta da neredeyse hatasız oynamışım. Çünkü normalde havan birinci oyuncusu değilim ama havanı güzel korumuşuz. Veya atakta kullandığımız için de rahatlıkla kulesini almışız. Burada da bir sıfır takımımı öne geçirdim. Queso Cup'ta da sekiz takım var zaten. İlk altısı playoff'lara kalıyor. Yani daha devam ediyor. Playoff'lara geçtiğimiz zaman da bakalım kaçıncı olacağız, göreceğiz. Şu anda da zaten performansım aşırı iyi değil ama galiba yanlış hatırlamıyorsam on üç galibiyetim, dokuz mağlubiyetim var. Queso Cup'ta toplam. Tüm takımlara karşı. Bence iyi bile diyebiliriz çünkü birçok sağlam oyuncu Morten gibi yüzde ellinin altında win rate'i. Benimki üstünde. Sezonun da bitimine çok az kaldığı için yine bir sonraki videoda birincilikle ilgili falan olur. Ya farkı açmaya çalışırız ya da tekrar bizi geçtilerse birinci olmaya çalışırız. Video da bu şekildeydi. Eğer hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. yüz bin abone olmamıza az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.